Arkadaşlar merhaba.
Tamam.
Nedense oyuna girdim ve böyle orada oyunum. İşte galiba yeni bir şeyler eklendi falan. Bilmiyorum. Kerem! Kerem!
He,
Kerem!
geldim bekle.
Bunları da bir an.
Hı,
Ne haber?
İyi. Sen nasılsın?
Ben de iyi. Şimdi bugün ne yapsak?
Bugün mü? Bugün gizli bir tünel yapalım bence.
Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada ben bundan bulmuştum. Kerem sen ne yapıyorsun orada?
Ha, ben mi?
Heh.
Eşyalarımı öyle attım da. Aa bak ben şey kasılmıştım.
Hı.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Sen de anladın. Al bunları onu yap.
Hı. Arkadaşlar bende de balkabağı kafası vardı. Anladınız siz ne yapacağımı. Ve koyuyorum. 3, 2, 1.
Koy.
Oy, 200 canlı.
Oha sağlığın 200 golem.
200 tane canı var. Kerem niye vurdun?
Eyvah. Bana düşman oldu. Elmas kılıç at bana.
El.
Sen de goleme vur.
Bana sardırmıyor nedense.
Bana targetlandı ya.
Lan 2 elmas sadece 2 elmas düştü.
Ben öldüm o da öldü.
Neyse.
Oha çok çok
Sen de al şu elmasları bir kılıç yaparsın. Arkadaşlar bugün ya da eve de gidip yeni bir totem yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Bu totem öyle bir totem olacak ki şöyle düşünün, boşluğa düşünce direkt havaya uçuyorsunuz. Ve boşlukta ölmekten kurtarıyorsunuz. Öyle bir totem yapacağım.
Şu anda bunu kimse bilmiyor. Ve yapıyorum. Dun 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 dun. Evet, şunu da şöyle. Arkadaşlar bitirdim sonunda. Bakın elimde ne var? Yeni bir totem. Hemen bunu Kerem'e göstermeliyim. Kerem! Bak yeni bir totem yaptım.
Oha.
Bu totem sayesinde
Bir açsana gireyim. Hı.
bu totem sayesinde boşluğa düşünce ölmeyeceğiz.
Aa, çok teşekkürler. Al, bu benim hediyem.
Ne çiçeği? Bahçede
Bunlar da benim hediyem. Bunlar da.
yahu. Neyse, al bu totemi, belki ihtiyacın olur.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi bunları nereye koysam şuralara koyuyorum.
Aklıma hmm.
Şifresi
Aa, şifreli şey mi?
anladınız. Tamam, bu orada. Bu da orada. Bu da orada. Tamamdır. Şifresinin ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ne? Kılıcımı verir misin?
15.45.
Kılıcımı verir misin?
15.45 mi?
Nereden bildin? Bu arada kılıcımı verir misin?
Ben bilirim.
Ne vuruyorsun? Bir vuramadım. Şimdi akşam olduğu için uyumamız lazım. Nereye?
Senin evinde crafting table var mı komşu?
Yok.
Bir bakayım var mı yok mu?
Yokmuş harbiden de. Günahını aldım yani. Neyse. Belki burada vardır.
Ben yakıdıyım ya.
Burada yoksa Cevdet abinin evine gidiyorum.
Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Neyse şimdi uyuyayım ya da yarın yap.
Arkadaşlar şimdi bir sandık koyacağım ve bunun şifresi çok gizli bir şey. Evet, bu olmuyor. Çünkü bu. <laughs> Neyse uyuyayım ben de. Ya bir yere git ya. Saat kaç olmuş? Artı. Oha, artıyı 20 geçiyor. Hemen hemen evden çıkmalıyım.
Bakıyorsun öyle yaman, kerem döküyorum, yarım oldu. La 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 la.
Kerem ne haber?
Muhammed ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? İyi misin?
Ne yap?
İyi misin? Oo, canım gitti, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Biliyorum biliyorum. Görebiliyor musun canını?
Senin şu an 3,5 kalbin var. 3, 2,5, 2.
<laughs>
Çok iyi bir şey değil mi canını görebilmek?
Neyse biraz tıram. Evet ya. Neyse. Niye? Ne? <laughs> Ne yapıyorsun? Bak oğlum. Bak oğlum. O totem boşluk totemi.
Ya totem almıştım elime ya.
O totem boşluk totemi. Gidip de ölünce doğduğun ölünce direkt orada doğduğun bir totem değil o.
Hmm.
Çok yükseğe zıpladığım için şurayı görebiliyorum. Şurada garip bir şey varmış. Lan ne?
<laughs> Bi izni leküm dinikum.
Bakarım.
Zinnetiye medreselerinden çaldığım çikolataları Muhammed'e hediye olarak verdim.
Ne?
Yok bir şey.
Niye?
Videoda mı?
Niye? He, videodayım. Bu arada Kerem. Kerem.
Bitti sanırım.
Şu anda çok yüksekteyim.
Ha,
Sana tepeden bakıyorum. Ha ha ha. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarım da var. Onları da izlemeyi unutmayın. Hikayenin tamamını izlemek için kanalıma gidebilirsiniz. Ve Kerem'e de abone olmayı unutmayın.
Ahmet.
Bay bay.